İskenderun'da sınır köyünde okuyan çocuklara da ulaşıyoruz. Bursa'da dağ köyünde okuyan çocuklara da.
Aralık iki bin on sekizde girdiler bu kapıdan. O günden bu yana varlıklarını hep hissettik.
Gönüllü arkadaşlarımızla birlikte okul içerisinde bulunan demir merdiven boşluğu korkuluklarını çocuklar için uygun hale getirmeye karar verdik.
iki yüz yetmiş minik arkadaşım ile birlikte tiyatro etkinliğine gittik.
Bütün gönüllü arkadaşlarımızla masanın, sandalyenin kurulumundan, montajından, duvar stickerlarının yapıştırılmasına kadar birlikte çalıştık.
Dinlenecekleri zamanı ayırıyorlardı. Belki aileleriyle geçirecekleri zamanı ayırıyorlardı. E, okulumuzda kimseyi tanımıyorlardı. Okulumuzdan da onları tanıyanlar yoktu. Ama tanımadıkları halde böyle bir ortama katkı sunuyorlardı.
Karşılık beklemeden bir insanı mutlu etmek, özellikle bir çocuğu mutlu etmek beni çok heyecanlandırıyor.
Bizim için en güzel kısmı sabah okula geldiklerinde çocukların yüzlerindeki o şaşkın ama mutlu yüz ifadesiydi. Onu görmek bizim için her şeye değerdi.
Daha sonrasında o çocukları o masalarda mutlu bir şekilde görünce durup kendi kendime dedim ki gerçekten doğru bir şey ve harika bir şey yapıyorsun.
O gün tiyatro etkinliğinden geri dönerken şunu düşündüm aslında. Daha başka ne yapabilirim? Daha başka ne yapabiliriz?
Bu bizim için çok değerliydi, çok kıymetliydi. Hakikaten biz çok duygulandık onların bu çalışmalarından dolayı. Çok sevindik ve çok takdirle karşıladık.
Kısaca kalplere dokunabilmenin her yolunu deniyoruz.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
beş Aralık Dünya GönüllülerGünü
beş Aralık Dünya Gönüllüler Gününüz kutlu olsun.